Aşağıdaki cümlelerden hangisinin öznesi sıfat tamlamasından oluşmuştur? Bireyin benliğini bütünüyle saran duygular, hayatın her alanında bireyin düşüncelerine yön verecek en temel etkendir diyor arkadaşlar. Şimdi e, bireyin düşüncelerine yön verecek en temel etken ifadesinin tamamı yüklem. Bireyin düşüncesine yön verecek en temel etken nedir? Bireyin benliğini bütünüyle saran duygular ifadesine bakıyoruz. Nasıl duygular sorusunu kendi içinde sorabildiğim için bu bir sıfat tamlamasıdır ve öge olarak da özne görevinde kullanıldı. Cevabım A. Duygular mı düşüncelere, düşünceler mi duygulara yön verir sorusunu insan zihni kolaylıkla yanıtlayamaz. Yanıtlayamaz yüklem kim yanıtlayamaz? İnsan zihni. İnsan zihni arkadaşlar belirtisiz isim tamlamasıdır. Özne belirtisiz isim tamlamasından oluşmuştur. Bu yüzden bunu eliyoruz. İçinde yaşadığı toplumun düşünce yapısını, yapısını sorgularken insanlar her zaman zorlanmıştır. Zorlanmıştır yüklem kim? İnsanlar özne ve tek sözcükten oluşuyor. Buzulların hızla erimesi, okyanus sularının yükselmesini ve kıyıların sular altında kalmasını beraberinde getirecektir. Şimdi beraberinde getirecektir yüklem ne? Buzulların hızlı erimesi diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda buzulların erimesi ifadesi yine belirtili bir isim tamlamasıdır ve özne isim tamlamasından oluşmuştur. Bunu da eliyoruz. Yazma eylemi boş vakit geçirme etkinliği değil, aksine insanın bir duygu ve düşünce alemine bağlanma isteğidir. Yazma eylemi ifadesi öznedir arkadaşlar ve belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne eylemi? Yazma eylemi. Bunu da eliyoruz. Cevabımız A şıkkı olur. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Ben on bir yaşındayken babam beni önceleri, bakın önceleri tamam, üç sinemanın bulunduğu Şehzadebaşı semtine götürürdü. Şimdi götürürdü yüklem. Kim götürürdü? Babam. Özne. Kimi götürürdü? Beni. Nesne. Ne zaman götürürdü? Önceleri. Tamam. Nereye götürürdü? Üç sinemanın bulunduğu Şehzadebaşı semtine. Nereye? Dolaylı tümleç. Ne zaman? Ben on bir yaşındayken zarf tümleci. Arkadaşlar Bursa'yı eleriz. Denizli'yi eleriz ve yine Edirne'yi eleriz. Çünkü zarf tümleciyle başladı. Bakın zarf tümleci, özne, belirtili nesne, dolaylı tümleç ve yüklem, cevabım C şıkkı olur.
Aşağıdakilerden hangisi ögelerinin dizilişi bakımından bu cümleyle özdeştir? Ahmet geçen gün beni telaşla durdurdu. Durdurdu yüklem. Kim? Ahmet özne. Ne zaman? Geçen gün zarf tümleci. Kimi? Beni nesne. Nasıl bir nesne? Kimi sorusu belirtili nesne. Nasıl telaşla zarf tümleci. Ankara'dan gelen uçak dün havaalanına bir saat geç indi diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Ee, evet indi yüklem. Ne indi? Ankara'dan gelen uçak özne. Ne zaman? Dün zarf tümleci. Nereye? Havaalanına. Burada dolaylı tümleç var. Bunu eliyoruz yukarıda çünkü dolaylı tümleç yok. Yaşam sofrasında çalışmayanların yeri yoktur. Yoktur yüklem. Ne yoktur? Çalışmayanların yeri özne. Nerede? Yaşam sofrasında dolaylı tümleç. Bunu da eliyoruz. Kız kardeşim dün İstanbul'dan trenle beş saatte geldi. Geldi yüklem arkadaşlar. Kim geldi? Kız kardeşim özne. Nereden? Ee, İstanbul'dan dolaylı tümleç. Ne zaman? Dün zarf tümleci ve devam ediyor. Dolaylı tümleçten dolayı C'yi de eliyoruz. İnsan severek çalışırsa her işi başarır diye düşünüyorum. Düşünüyorum yüklem. Kim? Ben. Burada zaten gizli özne olduğu için bunu eliyoruz. Gizli özneyi öge sayısına ve sıralamasına dahil etmiyoruz. Bu çocuk fırsatını bulunca seni gözünü kırpmadan üzer. Üzer yüklem. Kim üzer? Bu çocuk özne. Ne zaman fırsatını bulunca zarf tümleci. Kimi, seni belirtili nesne. Nasıl gözünü kırpmadan zarf tümleci. Cevabım E şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin ögelerinin dizilişi özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, yüklem şeklindedir diyor arkadaşlar. Bütün heyecanlarımız böyle bir yapıya sahip oluşumuzdan kaynaklanır. Kaynaklanır yüklem ne? Bütün heyecanlarımız özne. Neyden? Böyle bir yapıya sahip oluşumuzdan dolaylı tümleç ve bunu eliyoruz. İnsanın değeri sahip olduğu düşünceye göre yavaş yavaş ortaya çıkar. Ortaya çıkar yüklem ne? İnsanın değeri özne. Neye? Sahip olduğu düşünceye göre arkadaşlar e, zarf tümleci nasıl yavaş yavaş zarf tümleci, bunu da ne yapıyoruz yine? Eliyoruz. İnsanın eski deyimle eşrefi mahlukat olması onun bu niteliğinden gelir. Gelir yüklem ne gelir? Hmm, İnsanın eski deyimle eşref mahlukat olması arkadaşlar özne neyden? E, bu özelliğinden yine dolaylı tümleç, bunu da eliyoruz. Burada da böyle bir şey yok.
Evet, bu şiirlerin hepsi birkaç ayda büyülü bir mekanda yazılmış. Yazılmış yüklem. Ne yazılmış? Bu şiirlerin hepsi özne. Ne zaman? Birkaç ayda zarf tümleci. Nerede? Büyülü bir mekanda dolaylı tümleç baktığımızda cevabımda Denizli. Kalemimiz bu dümdüz alanın üstünde gezinmeye başlar. Başlar yüklem. Ne başlar? Kalemimiz özne. Nerede? Bu dümdüz alanın üzerinde dolaylı tümleç. Neye? Gezinmeye dolaylı tümleç arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne ve yüklemden oluşmamaktadır? Alınan kararları sorgulamak bizim işimiz değil. Bizim işimiz değil yüklem ne? Alınan kararları sorgulamak, bunu eliyoruz. Eserlerin tümünü müzede sergilemek güzel fikir. Şimdi arkadaşlar güzel e, fikir yüklem, güzel fikir olan ne? Eserlerin tümünü müzede sergilemek ifadesinin tamamı özne. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Kameraman kartalları yuvalarında görüntülemek istedi. İstedi yüklem, kim istedi? Kameraman özne. Neyi? Kartalları ne istedi daha doğrusu? Kartalları yuvalarında görüntülemek. Bu da nesnedir arkadaşlar. Yani burada özne, nesne ve yüklem olduğundan cevabım C şıkkı olur. Bizim görevimiz beyefendiyi kapıda karşılamak. Beyefendiyi kapıda karşılamak arkadaşlar bizim için ne olacaktır? Ee, şöyle yüklem. Ne bizim görevimiz, bu da özne. Bunu da eliyoruz. Bu durumu belgeleriyle kanıtlamak mümkündür. Mümkündür yüklem ne mümkündür? Bu durumu belgeleriyle kanıtlamak özne. Bunu da elediğimizde cevabım C. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili söz cümlenin nesnesi görevinde değildir? İlk şiir kitabını bin dokuz yüz yirmi üç yılında İstanbul'da yayımlamış. Yayımlamış yüklem kim? O gizli özne. Neyi? İlk şiir kitabını nesne. Bu mısraları henüz on yaşındayken okumuştum. Okumuştum yüklem kim? Ben gizli özne. Neyi? Bu mısraları nesne. Büyük annesi haftada bir kez bu parkta yürüyordu. Yürüyordu yüklem kim? Büyük annesi. Burada özne olarak kullanıldı büyük anne. Cevabım C. Saatini düşürdüğünü her nasılsa anlamamış. Anlamamış yüklem. Kim? O gizli özne. Neyi? Saatini düşürdüğünü nesne. Dün akşamki filmi daha önce defalarca seyrettik. Seyrettik yüklem. Kim? Biz seyrettik arkadaşlar. Neyi? Dün akşamki filmi nesne. Bunu da eliyoruz. Cevabım C. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisiyle özdeştir diyor arkadaşlar. Eski otel odalarındaki not defterlerinde en içten sırları açığa çıkaran düşünceler bulunabiliyordu. Bulunabiliyordu yüklem. Ne bulunabiliyordu? En içten sırları açığa çıkaran düşünceler özne. Nerede bulunabiliyordu? Eski otel odalarındaki not defterlerinde dolaylı tümleç. Babam bu üç katlı daireleri seksen metrekarelik küçük apartmanı yaptırmaya başladığında bin dokuz yüz elli üç yılıydı. bin dokuz yüz elli üç yılı yüklem, değil mi? Ne zaman bin dokuz yüz elli üç yılıydı? İşte babam bu üç katlı daireleri seksen metre karelik küçük apartmanı yaptırmaya başladığında. Bunu da eliyoruz. Evet, devam edelim. O çardakla barakanın yanında içinde kocaman kırmızı balıkların yüzdüğü derin bir kuyu vardı. Şimdi vardı yüklem. Ne vardı? İçinde kocaman kırmızı balıkların yüzdüğü derin bir kuyu özne. Nerede vardı? O çardakla barakanın yanında dolaylı tümleç arkadaşlar ve bu yüzden de cevabım zaten Bursa şıkkı bulduk. Kapısında güvenlik görevlilerinin bulunduğu yeni moda sitelerin birinde sessiz, sakin, huzur içinde yaşamaktayım. Yaşamaktayım yüklem. Kim? Ben gizli özne. Gizli özneyi öge sayısına dahil etmediğimizden eliyorum. Sonbaharda yakılan odunların kokusu insana sığınacağı bir evi olmanın mutluluğunu hissettirdi. Hissettirdi yüklem ne? Sobalarda yakılan odunların kokusu özne. Kime hissettirdi? İnsana dolaylı tümleç. Neyi sığınacağı bir evi olmanın mutluluğunu belirtili nesne arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Sabaha karşı ağaçlı ve dolambaçlı bir yolda arabayla ilerlerken farlarımız önümüzdeki çayırı olduğu gibi aydınlatıyordu. Aydınlatıyordu yüklem ne aydınlatıyordu? Farlarımız özne. Ne zaman sabaha karşı ağaçlı ve dolambaçlı bir yolda arabayla ilerlerken zarf tümleci burada başa gelmiş. Bunu da eliyoruz. Cevabım B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne açıklayıcısıyla verilmiştir? Soğuk kış gecelerinde onları geride bıraktıklarımızı düşünüyorduk. Onları kimi onları geride bıraktıklarımızı burada nesnenin açıklayıcısı var. Kalabalıktan biri yaşlı bir adam elini kaldırdı. Şimdi e, elini kaldırdı yüklem kim? Kalabalıktan biri özne. Yaşlı bir adam arkadaşlar öznenin açıklayıcısı olmuş. Yani öznenin yaşlı bir adam olduğunu söylüyor. Dolayısıyla da cevabım Bursa. Ülkemize özlediğimiz yere sonunda dönmüştük. Dönmüştük yüklem kim biz nereye? Ülkemize özlediğimiz yere. Burada da dolaylı tümlecin açıklayıcısı oldu. Bunu da eliyoruz. Köyünü, doğduğu toprakları hayal ediyordu. Hep hayal ediyordu yüklem kim o neyi? Köyünü, doğduğu toprakları. Bu da bizim için belirtili nesne. Çocuğun dudakları susuzluktan olacak, iyice çatlamıştı susuzluktan olacak ifadesi ara sözdür ama herhangi bir ögenin açıklayıcısı değildir. Bunu da eliyoruz. Cevabım Bursa şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru nesneyi buldurmaya yöneliktir? Ahmet dün akşam size kaçta uğradı? Kaçta uğradı derken ne zaman uğradı demek istiyor. Mesela şöyle diyebilirsiniz. beşte uğradı. O zaman burada zarf tümlecini buldurmaya yönelik olmuş olur. Bugün hava nasıl olacakmış? Nasıl olacakmış? Güzel olacakmış zarf tümleci. Odaya girdiğimizde Odaya girdiğimde ne okuyordum? Ne okuyordum? Kitap okuyordum. Okuyordum yüklem. Kim? Ben. Ne? Kitap belirtisiz nesne oldu arkadaşlar. Bu da bizim için. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. Bu otobüs Kızılay'dan geçer mi? Mı, mi varsa yüklemi buldurmaya yöneliktir. Lütfen unutmayınız. Bu güzel haberi size kim verdi? Kim verdi? Ali verdi dediğimde Ali yani özne. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Cevabım C şıkkı.
Yüklemi geçişli fiil olduğu halde nesne kullanılmamış cümle aşağıdakilerden hangisidir? Dikkatli bakmayınca e, fark göremezsiniz. Göremezsiniz yüklem. Onu göremezsiniz. Şöyle tek tek ögelerini ayıralım. Göremezsiniz yüklem. Kim, siz, ne göremezsiniz? Fark. Burada nesne var. Bunu eliyoruz. Dikkatli bakmayınca fark bulamazsınız. Bulamazsınız yüklem. Kim, siz, ne bulamazsınız? Fark. Bu da arkadaşlar nesne. Bunu da eliyoruz. Dikkatli bakmayınca farkına varamazsınız. E, farkına varamazsınız yüklem. Kim, siz, şöyle gizli özne yine. Nasıl dikkatli bakmayınca zarf tümleci ama zaten farkına varmak geçişli değil, değil mi? Geçişli olması için onu ifadesini başına getirebilmemiz lazım. Onu farkına varmak olmuyor. Bunu her türlü elerim. Dikkatli bakmayınca farkında olamazsınız. Farkında olamazsınız. Kim, siz, gizli özne. Ne zaman dikkatli bakmayınca zarf tümleci. Zaten farkında onu olamazsınız. Onu farkında olamazsınız. Olmuyor. Geçişsiz. Bu yüzden bunu da eliyorum. Dikkatli bakmayınca fark edemezsiniz. Fark edemezsiniz yüklem. Kim, siz. Ne zaman dikkatli bakmayınca zarf tümleci. Onu fark edemezsiniz oluyor mu? Onu fark edemezsiniz oluyor. O zaman fark etmek geçişlidir arkadaşlar ve geçişli olduğu halde cümlede nesne yoktur. Bu yüzden de cevabım E şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemden önce gelen bölüm nesne grubunu oluşturmuştur? Okulların ne zaman kapanacağını gazeteden öğrendim. Öğrendim yüklem, kim, ben, gizli özne, neyi, okulların ne zaman kapanacağını, nesne, nereden, gazeteden, dolaylı tümleç. Burada dolaylı tümleç de olduğu için Adana şıkkını eliyorum arkadaşlar. Devam edelim. Onun gelişiyle birlikte evde derin bir sessizlik başlardı. Başlardı yüklem ne başlardı? Derin bir sessizlik, özne, nerede, evde, dolaylı tümleç, ne zaman, onun gelişiyle beraber zarf tümleci, bunu da eliyorum. Kapıların boyanması uzun zaman alıyor. Şimdi arkadaşlar e, alıyor, yüklemli alıyor, kapıların boyanması özne, bunu da eliyoruz. Ee, devam ediyoruz. Her kitabın özgün bir konusunun olmasını isterdi. İsterdi yüklem, kim, o, gizli özne. Neyi isterdi? Her kitabın özgün bir konusunun olmasını ifadesinin tamamı arkadaşlar nesne olarak kullanıldı. Dolayısıyla cevabım Denizli. Gizli özneyi öge sayısına ve sıralamasına dahil etmiyoruz. Çocuk şenliği gösterilerini büyükler de ilgiyle izledi. İzledi yüklem, kim izledi? Ee, büyükler arkadaşlar. Özne neyi? Çocuk şenliği gösterilerini, bu da bizim için nesnedir ve nasıl ilgiyle, bu da zarf tümleci. Çok fazla öge var yüklemden önce, bunu da eliyoruz. Cevabım Denizli.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde masal sözcüğü nesne görevindedir? Masallarda kalsa kokular, korkular, tarla sürerse, tarla sürse kırlangıçlar, kalsa yüklem, ne kalsa korkular, özne. Nerede masallarda? Burada masal dolaylı tümleç oldu, bunu eliyoruz. O günden bugüne yadigar bir yarım masal kaldı. Kaldı yüklem, ne kaldı? Bir yarım masal. Burada özne olarak kullanıldı. Bunu da eliyoruz. Masal dinledi yılkılar, gökyüzü ağarıncaya dek dinledi yüklem. Kim ne dinledi yılkılar? Ne dinledi? Masal. İşte buradaki ne arkadaşlar? Özneyi bulduktan sonra yükleme sorduğum ne? Nesneyi verir bana. Cevabım C. Çocukluğum masal gibi geçti. Geçti yüklem ne geçti? Çocukluğum özne nasıl? Masal gibi. Buradaki masal zarf tümleci olarak kullanıldı. Biz iyiye iyi, güzele güzel dedik. Masallardan çektik dizeleri çektik. Yüklem kim çektik? Biz gizli özne. Nereden çektik? Masallardan. Burada da dolaylı tümleç oldu. Bunu da eliyorum. Cevabım C şıkkı olur.